Kerem mi yoksa Beyza mı? Bakın hangisi bu hafta elenerek MasterChef 2024 sezonuna 5. olarak veda edecek? Hangi yarışmacı kaşık aldı? MasterChef'te maalesef ki üzen veda. Kerem ve Beyza düellosu. Bakın hangisi elenmiş? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Sence bugün Kerem mi yoksa Beyza mı elenmeyi hak ediyor? Düşünceni yorumlarda paylaşabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık kaşıklar üst üste gelmeye başladı. Bunun da en büyük sebebi sadece son birkaç yarışmacı kalması ve o gün neler yapılacağı yarışmacılara birkaç gün önceden söylenmesi. Yani yarışmacılar için artık sürpriz ya da yaratıcılık için birkaç etap verilip onları yapmaları istenmiyor. Ne yemekleri yapacaklarını bir gün önceden biliyorlar ve kendileri güzel bir şekilde çalışarak ellerinden gelen en iyisini yapıyorlar. Durum böyle olunca da başarı ve kaşık kaçınılmaz oluyor. Dün kaşığı alan yarışmacı Eda olmuştu. Bazı MasterChef severler Kerem'in hakkının yendiğini, Eda'nın o kaşığı hak etmediğini söylüyorlar. Sen bu duruma katılıyor musun? Yorumlarda yazabilirsin. Bugün de şefler Beyza ve Kerem düellosunda bir kaşık attı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te maalesef ki bu hafta elenerek MasterChef 2024 sezonunu 5. olarak kapatan yarışmacı neredeyse günlerdir hatta haftalardır istatistik olarak sonları çeken ve bu ilk dörde girme yarışmalarında hep sonuncu olan Beyza olacaktır. Arkadaşım sence Beyza bu hafta gitmeye elendi mi? Düşünceni yorumlarda belirtebilirsin. Kaşığı alan kişi de haliyle Kerem olacak. Lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma.